Oğuz Han yürüdüğünde hep Allah, Allah derdi. Herkes onun ne dediğini bilmezdi. Çünkü bu Arapçaydı. Oğuz'u Allah anadan doğma veli yaratmıştı. Gönlüne ve diline kendi adını kondurmuştu. Oğuz büyüyüp yiğit olunca, Kara Han kardeşi Korhan'ın kızını verdi. Oğuz ona, alemi, seni, bizi yaratan Allah'tır. Onu var ve tek bil, dedi. Kız kabul etmedi, Oğuz ondan ayrı yatmaya başladı. Kara Han bunu duyunca Kırhan'ın kızını verdi. Oğuz ona da iman et dedi, kız kabul etmedi. Onunla da aynı yerde yatmadı. Bir gün Oğuz çıktı. Suyun kıyısında çamaşır yıkayanlar arasında hanın kızı vardı. Oğuz onu çağırıp, ben Müslümanım, onlar kafir. Sen Müslüman olursan seninle evlenirim, dedi. Kız, sen hangi yolda olursan ben de öyle olurum, dedi. Oğuz babasına söyledi, hanın kızı ona verildi. Kız Müslüman oldu. Oğuz onu çok sevdi.